Arkadaşlar, size daha önce de bahsetmiş olduğum gibi Aziz Paulus'un e, Aksu Çayı e, önlerinde denizden çıkıp e, Köprüçay, Euromidon e, çayından yukarıya doğru e, gelerek Eğirdir'e geçtiği, bugün Bolasan ya da Çaltepe köyünden Değirmenözü'ne doğru giden antik yol üzerindeyiz. Bu yolda aynı zamanda trekking e, yürüyüşleri yapan ve e, doğa turizmi yapan Erdinç Bey ile beraberiz. Erdinç Bey ile bu burayla ilgili birkaç sorumuz olacak. Erdinç Bey, bu yol nerede başlıyor, nereye kadar uzanıyor?
Bir yol e, Antalya'dan, Perge'den başlar bir kolu. Bir kolu Aspendos'tan başlar. Yalvaç'ta biter. Adada da birleşir o çift taraftan başlayan yol. Toplam beş yüz kilometredir.
Değirmenözü ile Bolasan arasındaki mesafe, bu yol ne kadar?
on yedi kilometre.
Siz, siz on yedi kilometrelik günlük yürüyüşler tertipliyorsunuz.
Evet. Evet, doğru.
En son nihai noktanız, geldiğiniz nokta, e, yukarıdaki e, kaleye mi geliyorsunuz?
Yok, köyün içinde bitiririz.
Buradan başlayıp
Buradan başlayıp Çaltepe'nin, Bolasan'ın içinde bitiririz.
Bolasan'ın içinde bitiriyoruz. Burada aynı zamanda hemen sağ tarafımızda kanyonun başladığı nokta mıdır?
Kanyon, Köprü Kanyon Çaltepe'den başlar. Bolasan'dan başlar.
Ha, çat ayrı.
Buradaki kanyon yine ayrı.
Bu, bu ne kadar uzunluğu?
Değirmenözü'ndeki ayrı yani. Bu yaklaşık bir buçuk kilometre falan.
Ha, daha küçük, daha kısa.
Daha kısa. Ama Değirmenözü'nden Kasım'ın arasındaki kanyon biraz daha uzun. O yirmi kilometre falan var.
Evet. Şimdi buradan e, ilerleyerek e, kanyona doğru ineceğiz.
Evet.
Kaya mezarını göreceğiz, değil mi?
Doğru. Roma yolu var orada bir tane. Döşeme yolu var antik.
Antik yolumuz var. O yoldan bir e, Frikler dönemini hatırlatan bize kaç olarak e, zamanda yapıldığını şu anda bilmiyoruz. Bunu bilim adamları çalışacak. Ama Frig Vadisi'nde görülen, aynı zamanda e, Nevzat Çevik Hoca'nın Elmalı Yaylası'nda tespit ettiği, Mira Antik Kenti'nde tespit edilen, yani Torosların tepesine Pisidya e, Antik Devleti'nin sınırlarını oluştuğu yerlerdeki gördüğümüz e, kaya mezarlarını şimdi göreceğiz. Erdinç Bey bizi oraya doğru götürüyor. Size oradan da bilgiler vereceğiz.